Kocaeli genellikle dışarıdan bakanlar için bir sanayi şehri gibi bilinir. Oysa Kocaeli'de sanayi ve ticaret için ayrılan yüz ölçümü toplam yüz ölçümünün sadece %1,5'udur. Kocaeli'nin %50'si ormandır, %29'u tarım arazisidir. Şehir merkezinde o yerleşim alanlarının hemen birkaç kilometre sonrasında neredeyse tamamında aynı şeyi görürsünüz. Doğayla iç içe bir şehir Kocaeli. Şu anda bulunduğumuz ilçe Kandıra en güzel ilçelerimizin başında geliyor. Burada 7 tane mavi bayraklı plaj var. Marmara Denizi'nde, İzmit Körfezi'nin olduğu bölgede 2 mavi bayrak da orada var. Kocaeli aynı zamanda 9 tane mavi bayrağın olduğu bir şehir. Şehrin iç rotalarında 72 kilometrelik bisiklet yolu var. Doğa rotaları 2500 kilometre, 125 kilometre kadar burada sahil şeridimiz, 50 kilometreye yakın Marmara Denizi'nde, 15 kilometrede Sapanca Gölü'nde kıyı şeritlerimiz var. Her birinde bisikletle o bölgelere ulaşabilirsiniz. Şehrimiz her geçen gün sürdürülebilirlik açısından da büyük önemli adımlar atıyor. Özellikle Marmara Denizi'nin bittiği noktada, Körfez'in uç noktasında dünyanın en büyük çevre projelerinden bir tanesi hayata geçiriliyor. 8,5 milyon ton dip çamurunun biriktiği bir nokta. Şimdi yemyeşil deniz suyunun göründüğü, dibin fark edildiği tertemiz bir nokta olmaya başladı. Ama bunları korumak için de beraberinde 23 tane arıtma tesisini çalıştırıyoruz ve denize bir damla evsel atık su karışmıyor. Şehrimiz her geçen gün daha güzel, yemyeşil bir şehir olmaya devam ediyor. Şehirde 7 büyük millet bahçesi yapıldı. Her birinde bisiklet parkuru var. Her birinde oranın keyfini yaşama imkanı var. Bu şehir sizi hoşgörüyle kucaklayacak ve keyifli anılar size hediye edecek. Güvenli seyahatler diliyorum.